Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımızı tamamladık. Çekilişe başlayabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Evet, Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 3.715.840 TL. Saatler 21.32. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 60 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde saatler 21.33 oldu. İlk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Süper Loto çekiliş heyecanında makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 21. İkinci şanslı numara 8. Üçüncü şanslı numarada sıra 5. Makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oluyor. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 60. Heyecan giderek artıyor. Bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Beşinci şanslı numara 31. Bu büyük heyecanda canlı yayında şans merkezimizde saatler 21.35'i gösterirken son şanslı numaraya geldi sıra. Makinemiz bu akşam için son kez toplarını karıştırdı. Bakalım 6. şanslı numara Süper Loto çekilişi heyecanında hangi numara olacak? 57. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım.
5, 8, 21, 31, 57, 60. Makinemiz tarafından belirlenen 6 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 3.715.840 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, veda etmeden önce çok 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 önemli bir hatırlatma. Çünkü sizleri şans merkezimizde yeniden ağırlamaya başlıyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girip orada seyirci olun bölümümüz var. Formu doldurmanız yeterli. 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Bizler her zaman olduğu gibi sizleri bu büyük heyecanlarımızda şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de şans topu, 21.30'da da tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizler o büyük heyecanları da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.